Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde softdelete işlemi nasıl gerçekleşiyor bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Ama her şeyden önce softdelete nedir bunu öğrenelim. Softdelete yumuşak silme olarak çevirebiliriz arkadaşlar. Peki ne için kullanırız bu soft delete'i öğrenelim. Mesela Facebook, Instagram ya da büyük şirketler bir paylaşım yaptığımızda ve onu silmek istediğimizde sileriz. Bize silindi olarak gösterirler. Ama arka planda bunu silmezler arkadaşlar. Yani yasal işlemler için silmemek zorundadırlar. O yüzden bu softdelete metodunu kullanırlar. Yani yumuşak silmeyi. Çünkü bazıları suç işlemiş olabilir. Suç işlemlerine karşı bir önlem olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Verileri sildirmezsiniz arka planda. Şimdi bu işlemin nasıl yapıldığını öğrenelim. Zaten projede yaptığımızdan niçin yapıldığını anlayacaksınız. Hemen başlayalım. Öncelikle ben bir Laravel projesi oluşturuyorum. Laravel Example adında. Siz kendi projenize de bunu dahil edebilirsiniz. Hemen başlayalım. Projemizi oluşturduk. Ben bir de veri tabanı oluşturdum arkadaşlar. Gerekli çünkü example diye bir veri tabanı oluşturdum. Şimdi gelelim nasıl yapacağımıza bunu. Laravel'in dokümantasyonunda zaten var softdelete metodunu nasıl kullanacağımız hakkında. Şimdi bunu uygulamadan önce yapacağımız bir işlem var. Öncelikle bir postumuzu kapatayım ben. Buradan öncelikle bir migration ve bir de model oluşturmam gerekiyor. PHP artisan make, hatta migration'da modeli hemen oluşturabiliriz. Şöyle blog diye bir model oluşturacağım. Tire m diyorum. Migration'ı da oluştursun. Yani migration. Herhalde doğru telaffuzu bu. Migration. Şimdi oluşturdu arkadaşlar. Şimdi hemen database açıyorum. Migration blogu açtım arkadaşlar. Şimdi burada örnek olması açısından bir tane buraya string diyorum. String title diyorum sadece. Bir de dollar table softdelete. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada softdelete diye bir tanımlamamız var. Bunu kullanacağız. Tamam. Bunu da ekledim. Başka yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. Tamam. Şimdi burayı yaptık. Şimdi modelimize geçelim. Blog modelimi açtım ben buradan. Protected dedim. Dolar fillable dedim. Dolar diyemedik. Fillable dedim. Eşittir dedim. Bu şekilde.
Burada da title diyorum. Tamamdır. Şimdi bunları bir migrate edelim. Env dosyama giriyorum. Buradan example veri tabanımı seçtim. Şimdi PHP artisan migrate diyorum. Migrate dedim arkadaşlar. Tamamdır. Migrate işlemi tamam. Bakalım geldi mi? Geldi arkadaşlar. Şimdi bunun için ben bir de controller oluşturuyorum. PHP artisan make controller dedim. Example controller dedim arkadaşlar. Tamam, example controller'ımızı oluşturduk. Controller'ımı açıyorum burada. Şimdi burada normal bir silme işlemi yapacağım arkadaşlar. Yani bir blade oluşturup içine verileri çekip o şekilde silme yapmayacağım. Ben sadece burada softdelete işleminin nasıl yapıldığını göstereceğim. Gerisi sizde olacak arkadaşlar. Şimdi public dedim, function dedim, delete diyorum burada. Tamamdır. Şuradan da bu şekilde parantezlerimi açtım. Ne diyorum? Modelimi çağırıyorum burada. Find'ı kullanabiliriz. İlla where'e gerek yok. Find neyi seçer arkadaşlar? Primary key, yani birinci anahtarlarımızı seçer. Buradan öncelikle bir veri oluşturmamız gerekiyor tabii ki. Burada delete çağırayım. Birkaç tane veri oluşturalım. Şimdi example'a geldim. Burada bloğu açtım arkadaşlar. Buradan ekleye tıkladım. Birkaç tane veri ekleyeyim. Deneme 1 dedim. Şuradan bu şekilde seçeyim. Git dedim. Tamamdır. Yap göz ata tıkladım. Şimdi bunu kopyalayacağım. Deneme 2 dedim. Git dedim. Şimdi bu ikisini kopyalayacağım. Birkaç tane olsun ki iyi olur arkadaşlar. Deneme 3 dedim. Deneme 4 dedim. Tamamdır. Şimdi 4 tane örnek vereyim var. Burada delete butonumuz boş gördüğünüz gibi. Şimdi normal bir silme işlemi yapacağız arkadaşlar. Şimdi buradan 4 nolu ID 4 ID'yi sileceğiz arkadaşlar buradan. Şimdi normal şekilde siliyoruz. Echo diyelim. Silindi, silindi desin bize de. Silindi. Tamamdır. Şimdi şey oluşturmayı unuttuk. Route'umuzu oluşturmayı unuttuk. Onu da oluşturalım hemen. Route dedim. Post Buradan delete'i çağıracağım. Virgül. Ne diyoruz burada arkadaşlar? Example controller dedim. Add dedim. Delete dedim arkadaşlar. Kapat. Tamam. Şimdi PHP artisan serve dedim. Açıyorum projemi. Şimdi buradan delete'i çağırıyorum. Şimdi buraya iyi bakın. 4 nolu sütunumuz şimdi var. Delete'i yazdım buraya. Enter'ladım. Niçin böyle bir hata verdi? Example controller get şeyi hatası verdi de. Bu şekilde get şeklinde mi çağırıyor? O sistemi gerçekleştirmiyor zaten. Aynen get dedim. Silindi dedi bana. Şimdi bakalım burada. Gerçekten verimiz gitti. Şimdi birisi bizim sitemizde suç işlese, şey yapsa, bu verileri bizden polis ya da şey istese biz bu verileri veremeyiz arkadaşlar. Çünkü niye? Bu verilerimiz gitti şu anda. Hiç kimseye verecek verimiz yok. Ama şimdi softdelete metodunu kullanırsak. Hemen geldim burada. Şunu kopyaladım. Bunu değil. Şu soft delete'i. Bunu kopyaladım. Modelimin içine yapıştırdım. Şuraya da use softdelete diyorum. Tamam. Buradaki yapmamız gereken işlem bu kadar arkadaşlar. Şimdi burayı Ctrl S ile kaydettim. Şimdi gelelim. Bir tane daha veri silelim. Mesela 3 nolu ID'li verimizi silelim arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. Delete'i yeniden çalıştırdım. Silindi dedi bana. Şimdi göz ata tıkladım. Gördüğünüz gibi silindi olarak gözüküyor. Silindi ama veri tabanımızdan silinmedi. Delete at kısmına bir tane tarih attı. Şimdi biz şuradan şunu kapatayım. Şimdi biz arkadaşlar birkaç tane daha silelim. 2 noluyu da silelim mesela. Tamamdır. F5 dedim. 2 noluyu da sildik. 2 noluya da tarih attı arkadaşlar. Şimdi bu verilerimizi bir gösterelim bakalım. Şimdi arkadaşlar şuradan example controller değil, direkt route'larımın içinde yapacağım arkadaşlar. Şuradan dolar blog eşittir blog modelimi çağırıyorum. All diyorum arkadaşlar. Bir modellerimi çağırıyorum. For each ile yazdıracağım. For each dolar blog as dolar key diyorum. Bu şekilde Return diyorum. Dolar key eşittir title diyorum. Şuradan bir de br atayım. Tamamdır. Şimdi şuradan verilerimizi çağıralım bakalım. Gördüğünüz gibi sadece deneme 1 var. Ama bizim veri tabanımızda deneme 2 ve deneme 3 hala kaldı arkadaşlar. Ama bize gelen veri sadece deneme 1. Şimdi buradaki ve bu silinen verilerimiz, yani deleted dolu verilerimiz artık burada gösterilmiyor arkadaşlar. Yani kullanıcı artık bunu görmüyor. Ama kullanıcı ne sanıyor? Ben bu veriyi sildim sanıyor ama silinmedi arkadaşlar. Güvenlik için biz bunları ne yapıyoruz? Veri tabanımızda saklıyoruz. Şimdi gelelim bu silinen verileri nasıl getireceğimize. Silinen verilerimizi de getirmek için şu şekilde with trashed diyoruz arkadaşlar. Bu metot silinen veriler ile silinmeyenleri hepsini getirir arkadaşlar. Şimdi F5 diyorum. Niçin olmadı? Yeniden bakayım. Yanlış mı yazdım? With trashed. Şu anda niçin veri gelmediğini ben de anlamadım. Niçin gelmedi? Online trashed miydi yoksa ya? Ama bu sadece silinen bir dakika arkadaşlar. Ben bu şekilde id yapayım. Dolar blok. Dolar blok dedim. Bloğumu içindekileri şey yapıyorum. Ha, foreach'ten sıkıntılıymış. Neyse, önemli değil. Gördüğünüz gibi silinen ve sadece bu silinen verilerimizi getirdi. Ben silinenle silinmeyenlerin hepsini getireceğim şimdi. With trashed diyorum. Gördüğünüz gibi 3 tane array döndü bize. Bu 3 tane veri tabanımızda ne vardı? 3 tane verimiz var. Ve burada da 3 tane array'imiz döndü arkadaşlar. Şöyle dersek acaba bu şekilde döndürür mü ki? Evet, döndürmez. Neyse, önemli değil. Şimdi açalım buradaki verilerimizi. Şuradan attribute açtım. Buradan da bu attribute açtım. Buradan da bu attribute'ü açtım arkadaşlar. Attribute. Şimdi burada silinen ve silinmeyen tüm verilerimiz var arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi şu anda veri tabanımızda silinmeyen sadece ne kaldı? Deneme 1 kaldı. Ama Silinen verilerimiz olarak da 2 ve 3 var. Buradakilerin hepsini biz burada getirttik. Peki sadece silinen verilerimizi getirmek isteseydik ne yapacaktık? Online truncate kullanacaktık. Şimdi F5 dedim. Gördüğünüz gibi iki tane array döndü bana. Bunlar ne? Deneme 2 ve deneme 3 arkadaşlar. Şimdi başka anlatabileceğim ne kaldı arkadaşlar softdelete ile ilgili? Softdelete ile ilgili anlatabileceğim başka bir şey kalmadı. İnşallah anlamışsınızdır soft delete'in niçin kullandığını, niçin önemli olduğunu ve inşallah anlatabilmişimdir. Siz de anlamışsınızdır arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diyerek bu dersimi de burada sonlandırıyorum.